Merhaba arkadaşlar, yine size P U B G Mobile'dan oyundan atma sıkıntısının çözümünü göstereyim. Arkadaşlar önden ayarlara giriyoruz. Buradan çıkış yapıyoruz. Şu an çıkış yaptık. Buradan tamir et, olan tamir. Siz buradan bir olan tamiri yapıyorsunuz. Şimdi olan tamir yaptıktan sonra ayarlarımıza giriyoruz. Başka buradan buradan böyle gidiyoruz. Bildirimler, karışmıyoruz bildirimler. Ekran süresi varsa ekran süresini kapatın arkadaşlar. Oyunu ağır ağır olursa oyundan da atar arkadaşlar. Buradan genel, buradan yazılım güncelleme, güncellemenize bakın. Benimki on iki nokta beş nokta iki. O, nadir bunun nadir oyundan atmaz kolay kolay bunun ama arada sırada atıyor arkadaşlar. Araştırdım bunun hakkında. Telefonum iPhone altı Plus oyundan atıyordu ama bunun çözümünü buldum. Şimdi siz ilk telefonu aldığınızda oyundan atıyorsa arkadaşlar bunun çözümü yok. Ya iOS ya da e, iPhone ya da P U B G Mobile'a mail atmalısınız arkadaşlar. Onlar ilgilenmesi lazım. Şimdi buradan buradan gidiyoruz. Erişebilirlik. Şu şeyi açıyoruz arkadaşlar. Okuyamıyorum ama siz bunu açıyorsunuz, şu beyaz şey geliyor. Aygıt fazla yeniden başlatın arkadaşlar. Düşük üç minutu açalım, şarjımız bitmez. Buradan yeniden başlatın arkadaşlar. Göstereyim fazla yeniden başlatın. Buradan yeniden başlata basın arkadaşlar. Oyundan atar ama mesela üç elde bir atma, atacağını altı elde bir atar. Buradan ge- yine geriye çıkıyoruz. Buradan arkadaşlar neredeydi? Arka saklanma alanı değil. Arka plan uygulama yenileyi kapatın arkadaşlar. Kapattıktan sonra arkadaşlar başka burada işimiz tam bitmedi. Gizliliğe bir girelim önden. Konumumuzu kapatıyoruz. Buradan genele geldik arkadaşlar. Şimdi en önemlisi bu benim için. Sıfırlayın arkadaşlar. P U B G'de atıyorsa, siz telefonunuzu P U B G için kullanıyorsanız sıfırlayın oyundan atıyorsa. Ama arkadaşlar o iPhone tuşunuz çalışmıyorsa sıfırlamayın. iPhone altı altında olmaz. iPhone altı, altı Plus, altı S gibi telefonlarda açılmıyor arkadaşlar, tuşunuz bozuksa. Ama iPhone yedi gibi üstü ve iPhone yedi ve üstü olunca oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone ve like olursa atarsanız bizi mutlu edersiniz.